Kocaeli Kızılay Şube Başkanı İbrahim Pay ve beraberinde Kızılay İl Yöneticisi Mücahit Özdemir, bugün Kocaeli Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni ve Ajans dokuz sunucusu Çetin Gürol'u ziyarette bulunarak faaliyetlerini anlattılar.
Evet, üniversitede de e, demin konuşurken söylemiştiniz. Üniversitede bir butik var.
Kocaeli Üniversitesi'nde butiğimiz var. Gebze Teknik Üniversitesi'nde var. Ee, ihtiyaç sahibi öğrenciler geliyor. Ee, istediği elbiseyi seçiyor.
Tabii buradan da televizyonumuz aracılığıyla da tabii Kızılay Kan Merkezlerimize tüm dostlarımızı bekliyoruz. Kan verelim, can dostu olalım diyoruz.
Evet, kış ayı yaklaştı, kış yaklaştı, havalar soğudu. Ee, kan stoklarımız e, azalmaya başladı. Bu noktada vatandaşlarımızdan destek bekliyoruz.
Her zaman bu kapımız açık başkanım. Hem bugün Kocaeli Gazetemiz hem de Kocaeli T V'ye her zaman ne zaman isterseniz bir gönül borcumuz. Çünkü siz e, afatlarda Kızılay her zaman her yerde. E, işte kan noktasında, hastalarımıza şifa verme noktasında da çalışmalar yapıyorsunuz. Dediğim gibi her zaman kurumlarımıza size emrinizde her türlü faaliyetlerinize destek olmaya da hazırız.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün hala biz deprem bölgesindeyiz yani bu hususta. E, şu an orada gençler gene rahat ders çalışmaya hazırlansınlar diye e, kütüphaneler tesis ediyoruz, kuruyoruz. Bu konuda da desteklerini bekleriz vatandaşlarımızın.